Gecekondular mı daha insani yoksa milyonlarca metreküp betonun döküldüğü bu şantiye alanı mı? Burası bir konut alanı, bir mahalle değildir. Burası bir şantiye alanıdır. Şantiye alanında dolaşırken insanların çeşitli güvenlik önlemleri almaları gerekir. Baret takmaları gerekir. İş güvenliğine uygun ayakkabılar giymeleri gerekir. Buradaki her insan, her yurttaşımız, her çocuk her gün bir şantiye alanında. AK Parti iktidarlarının 1999 depreminde yaşadığımız o büyük acıdan sonra bu acıyı bir fırsata çevirerek planladıkları şey budur. Murat Kurum'un da AK Parti iktidarlarının da aslına baktığınızda sağlamak istediği yaşam standardı bize budur. Neden? Çünkü tamamen inşaat, beton üzerine kurulu bir ekonomiyle karşı karşıyayız. Bu plansızlık, bu kervan yolda düzülür anlayışı, bu inşaat rantı bizi tam olarak getirdiğimiz yer budur. Burası Kadıköy'ün kuzey sınırları. Kadıköy'ün kuzey sınırlarında bir duvar gibi inşaatı devam eden ve üzülerek söylüyorum, bu mantıkla, bu yaklaşımla, bu politikayla asla da tamamlanmayacak olan bir proje alanından bahsediyoruz. Ayağımız çamura değmiyor değil. Ayağımız ne yazık ki çamurdan kurtulamıyor. BurasıKadıköy. Kadıköylü çamur istemiyor.